Selamun aleyküm arkadaşlar. Koyunları gece gidiyorum. Saat bayağı geç oldu. Şöyle telefonun flaşını yakıp şey yaptım. Ot çok arkadaşlar, koyun gece bırakmıyordu. Ben de kıyamadım vallahi. Geri almadım da. Şu an fazla göstermiyor da. Koyunun bir ucu şurada, ben görüyorum, kamera gösteriyorum. Bir ucu burada, bir ucu şurada koyunun arkadaşlar. Bayağı bir dağıldı. Şöyle vallahi çok da bir şey, çok da güzel otlar yetişti artık arkadaşlar. Yağmur çok yağdı. Sabahlar aynı arkadaşlar, sabahlar bu kupkuru toprak böyle yağmur yağmış gibi oluyor. Fazla sesle de konuşmuyorum arkadaşlar. Köy içinde gidiyorum koyunu. Şurası şöyle biraz sürük. Vallahi güzel yayıldı arkadaşlar. Uzun zamandır bir yapmıyordum. Köpekler zaten. Dur. Uçlar yere. Resatom arkadaşlar. Koyun ürkütecek. Oradan çoğu beni tanıyamadı. Uçlar dedi. Bakır tıkırda kaldım arkadaşlar. Şu boylarda bakır çok güzel çalıyor. Böyle çalmam olur ya. Vallahi bir hafta içinde bir daha gideceğim. Yani arkadaşlar çarşıya yazın, kışın zaten gidemiyorum da yazın gidiyorum. Çok gidiyorum yazın çarşıya. Bir hafta içinde bir daha giderim. Alacağım arkadaşlar. O çandan 2-3 tane almayı düşünüyorum. Bir tane beni ilkin çalmaz diye bakar ama. Bir ses geldi sanki. Gece arkadaşlar. Çok güzel ya. Dur kendimi yiyorlar. Gece salacan koyunun keyfine bakacağım diye. Köpekler inşallah ürkütmez. Bir kere ürkütse koyun daha zor yayılı kendine gelir. Hiç de koyunlar çıkmıyor. Şu kameraya. Elimde de fener yok arkadaşlar bugün. Saatte 9'u dur bir bakayım. Evet arkadaşlar, aynen 9'u çeyrek geçiyor. Yani 9:15 geçiyor tam. Doydu zaten koyun. Şöyle bırakayım. Sessiz bir dinleyin. Koyunun burada olduğunu anlayın.
Anlamışsınız. Zaten konuşurken de gelir çan sesi arkadaşlar. Çan sesi seni konuşurken susacak değil ya. Ya ışık yanıyor, kamera göstermiyor ya, nasıl göstermesi. Şunu bir ayarlayayım ya. Daha çok göstereni var mı acaba bunun? Bayağı yaklaştı da koyunlar yanıma, yine göstermiyor kamera. Kurda da aldırabiliriz arkadaşlar. Şöyle ben gideyim. O yani kurcuna bir uzadı arkadaşlar. 21 koyun sanki şöyle bakınca adam gecede sade sesini duyuyor ya. Dur oğlum ya, ya Rabbi ya Resulallah. Hoş tane tane. Hoş. He he, tövbe tövbe ya Rabbi ya Resulallah. Lan nasıl ürküttü ya. Lan şunlar var, elime alıp döveceğim ha şimdi. Allah Allah. Gidin nerede çoğarsa çoğun ya. Hoş. Ya kaybolun gideyim ya, bir de orada dikelip duruyor mal mala, şimdi yiyeceğim taş köpek. Allah Allah. Allah'ım da aldım. Arkadaşlar 21 koyun var. Sanki şöyle adam baktım melli koyun var sanacak. Gece şimdi arkadaşlar. Elimle göstereyim. Tam şuraları bak, şuraları göremiyorum. Fenerin ışığı, gideceğim yanına, öyle bakacağım illa. Ay maşallah ya, bu ne oldu? Bu tarla kurak bir tarlaydı arkadaşlar. Hiç ot bitmez bir tarlaydı ama bu sene maşallah bereket oldu. Şöyle baksana ana ya. Durmadı işte, bak koyun ne güzel ota sarıldı ya. Hoş tane. Ha gidiyor şimdi koyun kahve. Lan köpekle size elimi alıp onaracağım. Şurada koyunlar da, neyse onu bir körleyeyim. Yeni aldığım çan şunu da arkadaşlar.
Şuna basanız. Ne güzel yayılıyor. Pitir pitir koparıyor. Videoyu da fazla uzatmak istemiyorum. Sabah zaten gece oldu. Sabaha kadar yüklesin inşallah videoyu. Gece arkadaşlar bazılarının yoncasını, bak yeşil yonca yani koyuna dokunmaz, o dokunur diyorlar ama çok iyidir. Yani direkt suya dikeceksin, öyle dokunur. Ama böyle bazı arkadaşlar ne yapıyor? Gece arkadaşlar yonca güden bile oluyor. Bu saatlerde saat şimdi 9.30. Kim kime dumduma dışarı. Adam yoncasını bekliyor. Çoban gidiyor gidiyor ama ben öyle bir şey yapmıyorum. Yapmam da yani öyle ne, bana ne yapılmaz yani, adam yoncası güdülür mü hiç ya? Koyun koyu içine bir gidecek ya. Zaten koyu içindeyiz de. İşte köy içinde gece gütmesi bundan zor arkadaşlar. Şey yapamıyor. Oradan bir köpek çok, benim köpekler hemen ona gidiyor. Koyun ürküyor ondan. Ben bir de çok çabuk sinirlenen insanım. Sinirlenince de hıncımı alamıyorum. Şöyle bak arkadaşlar, şöyle tutuyorum ya kamera. Ben görüyorum koyunlar şurada ama kamera göstermiyor ama şöyle flash oradan çektiğim zaman koyunları görünüyor. Neyse, kapatıyorum videoyu.